Gizem Hocam, son olarak SODİGEM olarak bize ne önerirsiniz? Online platformlarda nasıl korunalım?
Aslında bugün konuştuğumuz şeyleri toparlayacak olursak tabii ki spesifik birkaç çözüm önerisi de söyleyeceğim ama öncelikle ebeveyn eğitimi, aile çocuk etkileşimi çok önemli. Çocuklarımızla doğru etkileşimi kurmak, erken yaştan itibaren onlara korunma eğitimini, tacizden korunma, istismardan korunma eğitimini vermek, teknik platformları nasıl kullanacaklarını, sosyal medyayı güvenli kullanmak adına, kullanmamak değil, yasaklamak değil ama güvenli kullanmayı öğretmek üzerine bir erken yaştan itibaren bir eğitim, ebeveyn eğitimleri bekliyoruz. Bunun dışında siber kimlik uygulamalarıyla suçlunun kimliğini doğrulayacak sistemler geliştirilebilir teknik anlamda. Çünkü anonim kullanıcılardan geliyor istismar vakaları online platformda.
Sahte bir hesapla.
Evet, belki onların tespit edilmesiyle ilgili siber kimlik uygulamaları yapılabilir. Yine bizim çocuklarımıza riskli, tehlikeli, manipülatif, etkisizleştirici ve saldırgan davranışları tanımalarına yönelik eğitimler. Yani hangi davranışlar risk içeriyor? Sana yabancı biri bunları bunları söylediğinde böyle davranıyorsa sorun vardır bak gibi öğreterek bunu öğretmek o çocuğun ebeveynine bu durumu aktarmasını da arttıracağı için vakaların çabuk yakalanması, ortaya çıkmasını hızlandıracaktır böyle bir eğitimde. Yine cinsel istismarda online platformlarda açık bir dil konuşulmadığı için, örtülü ifadelerle istismar sürdürüldüğü için bunun da çocuk üzerinde nasıl bir etkisi olacağı, çocuğa bak seninle bu şekilde konuşur, direkt söylemez, açık açık söylemez ama böyle böyle imalarda bulunuyorsa da senaryolar üzerinden bile aktarılması lazım çocuklara. Hani sosyal medyayı kullanırken tanımadığın birinden gelen şu içerikte mesaj, bak baktığında hiçbir şey yok gibi görünüyor ama bunu ilerlettiği zaman buna dönüşebilir. Anneciğim, babacığım dikkat et gibi o örtülü diyaloglardan tehlike doğabileceği çocuğa anlatılması gerekiyor. Kaldı ki mağdurdan gelen herhangi bir dostane tavır, yani çocuk bunu anlamadı ve olumlu tepki verdiyse saldırganın en tetikleyici, tehlikeli davranışını arttırabiliyor, tetikleyebiliyor yani o anda. Hani size yazıyor, yokluyor bir sizi. İstediği şeyi alamazsa çok bir şey yapamıyor ama karşı taraftan olumlu bir şey aldı, hoşuna gitti, gülücük attı, arkadaş olmak istedi, tatlı bir dostane bir şey geldi bizim çocuklardan. O tamam, o güzel yere geldim deyip o şeyi arttırabiliyor. Bunu belki yabancı kişiyle arkadaş olmak zorunda değilsin. Onlara arkadaş canlısı davranmak zorunda değilsin. Online platform için konuşuyorum. Söylemek gerekiyor. Yine ebeveynler çocuklarının sosyal medyalarında takip ettikleri yetişkinleri inceleyebilir. Yetişkin hesapları. Kimleri takip ediyor yetişkin olarak? Bir kontrol edip orada rahatsız olabilecekleri yabancı biri, hiç tanımadıkları, hiç kimseyle alakası olmayan, hiçbir ortak arkadaşının olmadığı biri görünebilir.
Bu daha kolay fark edilir ama tehlike şöyle büyük. Hedef aldığı kişiyi yakaladıktan sonra arkadaşlarını da ekleyebiliyor. O şeyi kaldırmak adına kendisinden. Yani saldırganın nasıl bir şey kurduğu çok önemli burada. Çok detaylı düşünebiliyorlar ne yazık ki. Bir de teknik olarak biraz önce de söylemiştim. Doğal dil işleme ve makine öğrenimi yazılımlarının yerli olarak geliştirilmesi, SODİGEM olarak belki dediğiniz gibi buna öncülük yapabiliriz. Oradaki örtük mesajı, çocukla yapılan sohbetteki cinsel içerikli mesajı tanıma, fark etme, doğal dilin dışına çıkan yani belli kelimelerden fark edilen bir şey olup uyarı gönderebilir ebeveynlere. Böyle bir şey tasarlanabilir belki. Buna ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Artık her şey dijital çünkü. Cinsel istismar kendi başına zaten çok dikkat edilmesi bir gereken konu. Zaten çok tehlikeli ama şu an başta da söylediğim gibi derya deniz bir şeyin içine giriyor çocuk. Herkese erişebilir, herkes birbirine mesaj atabilir. Hiçbir şey, hiçbir kontrolünün olmadığı devasa bir alan. Burada ebeveynler çok kilit roldeler. Lütfen çocuklarınızla doğru etkileşim kurmaya çalışın. Yani asla yasakçı zihniyet, yani kullanma, yapma, telefonu elinden alıyorum. Bugün alırsınız, yarın başka bir şeyden girer. Ki yasaklandığı zaman anneye artık hiçbir şey anlatmaz, babaya artık hiçbir şey anlatmaz. Gizlediği için başka yerlerden bunları öğrenmeye çalışır. Eğitim, cinsel eğitim hepsinin çözümü. Küçük yaştan itibaren, 0-3 yaşından itibaren, hatta belki doğumla beraber eğitim verilmesi gerekiyor bu çocuklara. Bir kişiyi bile kazandıysak Dilek Hocam, yani cinsellik dendiği zaman ürkmeden, ya bu cinsel eğitim öyle bir şey değilmiş ya, farklı bir şeymiş, ben bunu başka düşünüyordum, önemli bir şeymiş, koruma eğitimiymiş diyen bir kişi bile olduysa bence hedefimize ulaştık demektir diye düşünüyorum.
Yani 3 milyon izleyicimiz var. Çok <laughs> emin olun, çok kişiye ulaştık bugün. Çok kişinin farkındalığını yükselttik. Ağzınıza sağlık.